Sayın Başkanım, değerli konuklar, değerli basın mensupları, Telespazio ve Pals arasında gerçekleştirilecek olan işbirliği imza törenine her biriniz hoş geldiniz. Şimdi bu önemli sözleşmeye imzalarını atmak üzere Pals C E O'su Sayın Ahmet Sucu, Telespazio Offset Müdürü Marco Pitaro ve imza törenine müşahitlik yapmak üzere S S B Sanayileşme Daire Başkanı Sayın Murat Çizgel ve S S B Başkan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor İhsan Kaya'yı alkışlarınızla masaya davet ediyorum.
I sit here. Okay. Okay. Yes, okay. Yeah. Thank you.
Hayırlı olsun. Sağ olun efendim. Çok teşekkürler yardımlarınız için.
Evet, imzalarımız tamamlandı. Alkışlarınızı rica ediyoruz. Bir fotoğraf alabiliriz temsilcilerimizle birlikte. Sayın Ahmet
I can say some words, yeah. Okay. Good morning, everyone. Just to say that it's a very pleasure and proud to stay here on behalf of Telespazio. And, uh, yes, I think it's very important to uh, this agreement, this new agreement with Pals. Uh, we are working together very hard, very, very well, I think. And, uh, yes, I hope that this, uh, could pave the, the way to other, uh, uh, business opportunities to, to grow together and, uh, uh, to develop the, uh, this kind of agreements. Thank you.
Ön, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Savunma Sanayi Başkanlığımıza ve Sanayileşme Daire Başkanlığımıza ve Telespazio'ya. Bizim için büyük bir aslında bir şans bu özellikle Telespazio'nun yapılan kontrat. Umarım hızlı bir şekilde Türkiye'nin ihracatımızı artırmanın yollarına bakıyoruz ve başarılı olacağımıza da kesinlikle inanıyorum. Teşekkürler.
Evet, ben de herkese günaydın diyorum. Hayırlı sabahlar. Ee, öncelikle hayırlı olsun. Bir başlangıç olduğunu değerlendiriyorum. Katkı sağlayan hem Telespazio'ya hem Pals'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah beraberinde diğer işbirlikleri, öncelikle ihracat olmak için üzere devamda gelecektir. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım müsaadenizle bir fotoğraf alayım.
Tabii tabii tabii. Nasıl isterseniz. Murat Bey, Handan, gelir misin demiyorum.
Savunma sanayimize değer katacak bu anlaşmaların, imzaların hayırlı olmasını diliyoruz. Sayın Ahmet Sucu'ya teşekkür ediyoruz ve yerlerine uğurluyoruz.